Günaydın. Bugün 16 Mart. TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul. Küresel piyasalarda bu sabah pozitif bir seyir etkili. Rusya-Ukrayna görüşmeleri piyasaların yakın takibinde. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Rusya ile görüşmelerin daha gerçekçi bir yapıya büründüğünü söyledi. Asya borsaları bu sabah güne pozitif tarafta başlıyor. Avrupa borsalarında güne hafif yukarıda bir başlangıç yapması bekleniyor. Amerikan endekslerinde vadeli tarafta alışlar etkili. Rusya-Ukrayna gerginliğini azaltmak için taraflar arasında görüşmeler devam edecek. Dışişleri Bakanı Sayın Çavuşoğlu taraflar arasında ateşkes çalışmalarına katkı vermek için Rusya'ya gidiyor. Sonrasında Ukrayna'da temaslarda bulunacak. Çin'de son günlerde hızlı artış gösteren koronavirüs vakaları da piyasaların takibinde. Bazı şehirlerdeki karantina uygulamalarının üretim tarafında aksamalara neden olmasından endişe ediliyor. Emtia fiyatlarında geri çekilme eğiliminin sürdüğünü görüyoruz. Brent tipi petrol güne 100 dolar seviyesinin altında başladı. Ons altın 1900 dolar seviyelerine yakın işlem görüyor. Küresel tarafta bugün Amerikan Merkez Bankası toplantısı önemli olacak. Faiz kararı Türkiye saatiyle 21'de açıklanacak. Sonrasında Türkiye saatiyle 21.30'da Fed Başkanı Powell basın toplantısı düzenleyecek. Fed toplantısından gösterge faizde 25 baz puanlık artış bekleniyor. Ayrıca makro tahminlerde yapılacak güncellemeler ve Fed üyelerinin faiz beklentilerini gösteren nokta grafiklerdeki değişiklikler de piyasaların takibinde olacak. Borsa İstanbul'un dünkü satıcılı kapanışın sonrasında bugün güne olumlu tarafta başlayacağını düşünüyoruz. Güne başlarken yurt dışı borsalarda gözlenen yükselişlerin açılışı olumlu etkilemesini bekleriz. BIST 100 endeksinde 2100 direncine yeni bir hareketlenme yaşanabilir. Bu seviyenin aşılması durumunda bir üst direnç 2150 seviyesinde. Günlük bazda ilk önemli destek 2060 seviyesinde bulunuyor. Diğer önemli bir destek olarak 2042 seviyesi izlenebilir. Hisse tarafında teknik olarak BİMAŞ, Garanti Bankası, Logo Yazılım, Tofaş Fabrika, Otokar, Vakıf Gayrimenkul hisselerinde göstergeler olumlu tarafta. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün diliyoruz.